Her şey bir anda oldu. Kimse ne olduğunu anlayamadı. Havai fişek fabrikası büyük bir gürültüyle patladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan cuma namazı çıkışında o dehşet anları değerlendirdi. Can kaybı ve yaralanma olduğunu söyledi.
Bu yaralıların inşallah sağlıklı bir şekilde ailelerine dönmesi ve içeride olan yaralılarla ilgili de olumsuz haberler almamaktır.
Patlamanın etkisiyle ortalık savaş alanına döndü. 164 dönümlük arazide 15 bina bulunuyordu. Patlama o kadar güçlüydü ki bölgeye 8 kilometre uzaklıktaki evlerin camları patladı. Bazı ev ve iş yerleri zarar gördü.
Burası Havai Fişek Fabrikası'nın kampüs alanı. İşte depolama alanının camlarını görüyorsunuz. Patlamanın şiddetiyle tamamen yerle bir olmuş durumda. Hemen karşı tarafta da yine başka bir depolama alanı var. Onun da çatısı tamamen kullanılamaz hale gelmiş.
Hendek ve Serdivan ilçeleri başta olmak üzere birçok ilçede vatandaşlar sokağa döküldü. Fabrikadan yükselen dumanlar da şehrin birçok noktasından görüldü.
7-8 tane böyle peş peşe gümleme sesi geldi. Hani biraz bir panikle uyandım tabii, ne olduğunu bilemedim.
Başkan Erdoğan bölgede tüm tedbirlerin alındığını söyledi.
Tedbir şu an itibariyle alınmış vaziyette. Gerek AFAD, gerek UMKE, gerek itfaiye şu anda koruma altına almış durumdalar.
11-15 sularında yaşanan patlama sırasında içeride 189 kişi vardı. Bölgeye hemen ekipler sevk edildi. Ancak patlama devam ettiği için ilk etapta kimse olaya müdahale edemedi.
Şu anda patlamalar arkada da görüyorsunuz devam ediyor. Bütün ekiplerimiz burada. Sağlık, UMKE, AFAD, jandarma, arama kurtarma, itfaiye, bütün ekiplerimiz burada.
İçeride 110 ton patlayıcı vardı. AFAD patlamada radyasyon kaynağı bulunmadığını açıkladı. Kontrol altına almak için de Kocaeli ve Düzce itfaiyelerinden yardım istendi. Bölgeye çok sayıda ekip, onlarca ambulans, 2 helikopter gönderildi. Yaralılar fabrikadan çıkarılarak çevre hastanelere sevk edildi.
AFAD, jandarma, arama kurtarma, itfaiye, bütün ekiplerimiz burada. Patlamalar devam ettiği için şu anda arkadaşlar müdahale edemiyoruz. Burada 190 çalışan var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla İçişleri, Sağlık ve Aile Bakanları bölgeye intikal etti.
Sağlığı olumsuz etkileyecek zehirli gazlar gökyüzüne yükseliyordu. Bu noktada Kızılay Başkanı Kerem Kınık'tan bir uyarı geldi. Vatandaşlara evlerine girip camları kapatmaları çağrısında bulundu. Yangına gökyüzünden de müdahale edildi. Yangın söndürme uçağının boşalttığı su etkili oldu. Patlama çevre illerden de ekiplerin desteğiyle saatler sonra kontrol altına alındı. Ardından soğutma çalışmalarına başlandı.